Selamlar. Bu videomuzda Woodmart temasının güncellenmiş halini birlikte inceleyeceğiz. Uzun zamandır aslında videoda atmıyordum ama Woodmart güncellemesi bizim için değerli. E, ilerleyen süreçte yeniden Woodmart'ta bir site oluşturup aslında e, oluşturduğumuz bu sitede güncellenmiş özelliklerini Woodmart'ın kullanıyor olacağız. Bunun dışında bizim e, toptan bardak su sitemiz vardı. Bu siteyle ilgili yaptığımız çalışmalarda işte ulaştığımız seviyeler neler, onları birlikte inceleyeceğiz. Sonrasında da yeni eğitim duyurusu ile birlikte aslında bir de e, hizmet kısmı var. E, hem reklam tarafında hem web site tarafında çok fazla hizmetle ilgili talep geldiği için bunları nasıl karşılıyoruz, neler yapabiliriz, bununla ilgili de e, ufak bilgiler vereceğim. Şimdi öncelikle bizim Woodmart temasında hemen ne yapıyorduk? Buraya girdiğimizde alt tarafa iniyorduk ve burada son güncellemelerle ilgili bilgilerin yer aldığını görüyorduk. Hemen şöyle geldik. Bakın Ağustos güncellemesinde on dokuz Ağustos'ta yaptığı güncellemeler, iki tane yeni demo eklenmiş. Ee, örnek veriyorum, seramikle ilgili bir iş yapıyorsanız direkt olarak bu demoyu sitenize yükleyip ürünleri ekleyip işte buradaki görselleri kendinize göre uyarlayıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir e, demo yapmışlar. Tabii biz nasıl yapıyorduk aslında? Kendimiz hazır section'ları kullanarak tasarımı kendimiz oluşturuyorduk ama e, böyle bir alan yapılmışken halihazırda bunu da kullanabilirsiniz. Bence çünkü gerek ürün sayfaları olsun, gerek diğer alanlar, işte font büyüklükleri, e, tasarımlar olarak güzel bir e, düzen elde edilmiş ve bu düzeni kullanarak aslında daha rahat bir tasarım oluşturabilirsiniz web siteniz için. Aynı şekilde bir tane daha oluşturulmuş. Bakın burada e, slider mı eklesek, banner mı eklesek diye düşünen çok e, kullanıcılar oluyordu. Bu alanda e, soru işaretlerini giderecek bir çalışma aslında. Hem slider hem de banner kullanılmış. Birkaç tasarımda daha bu vardı ama burada asıl ilgimizi çeken bakın şu üst tarafa eklediği alanlar. Bu alanlar e, direkt olarak aslında e, kategoriye gidiyor. Ama kategoriye giderken bakın burada farklı e, ibareler kullanılmış. Yani bakın mesela burada da e, ulaşım sayfasına göndermiş aslında. E, bu da bizim için değerli. Çünkü burada bizim bir promosyonumuz varsa veya işte müşteri için sağladığımız avantajlar varsa, neden bizi tercih etmelisiniz gibi bir alan varsa bunu burada kullanabiliriz. Onun dışında e, tab bar dediğimiz üst kısmında gayet şık durduğunu görüyoruz. Aynı şekilde bakın burada işte haftanın indirimleri, promosyonlar vesaire, bu alanları da gördüğümüz gibi güzel düzenlemişler. Hemen alt kısma indiğimizde de yeni bir özellik olarak kategorilerin yanında alt kategorilerin çıktığını görüyoruz. Böyle bir özellik daha önce yoktu. Bu da eklenmiş.
Ek olarak burada diğer tasarımsal düzenlemeler, yani bunlar bizim de aslında rahat rahat yapabildiğimiz alanlar. Bu şekilde bir e, düzen yapılmış. Sadece iki tane yeni versiyon olarak söyleyebiliriz. Onun dışında bakın burada ekran görüntüsü olarak paylaşılmış ama burada e, hediyenizi seçin gibi bir alan yapmışlar. Buradan işte bu hediyeyi seçtiği zaman bakın burada ücretsiz olarak buraya geldiğini görüyoruz. Yani kullanıcıları e, satış yap, yani kullanıcıların bir şey almasına teşvik etmek için veya aldıkları için e, bir teşekkür gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir hediye kullanıcıya buradan seçenek olarak da eğer isterseniz e, buradan bu şekilde hediye verebiliyorsunuz. Bunun dışında bu demoları da kapattıktan sonra hemen gelelim, devam edelim. Mesela stokta yok seçeneğini buradan video olarak göstermiş. Stokta olmayanları gizle şeklinde düzenleyebiliyoruz veya sona gönderebiliyoruz, o şekilde söyleyeyim. Sonrasında hemen e, bakın böyle bir kenarlık seçeneği vardı. Bunu da buradan Elementor kısmından düzenleyebileceğimizi gösteriyor artık. Bunun dışında böyle bu tarz e, seçeneklerin hepsinin eklenmiş olduğunu görüyoruz. Bunların hepsinin ekran görüntüsünü atmışlar zaten. E, nerede ne düzenleme yapabiliriz? Düzenlemelerin yapıldığı alanlarda bu şekilde verilmiş. Aslında bunların hepsini tek tek inceleyerek değil de site içinde kullanarak daha iyi görebiliriz. Onları da e, dediğim gibi Woodmart'ta yeni bir eğitim oluşturmayı planlıyoruz. Ondan da bahsedeyim. Yani burada gördüğümüz demolardan birini kurma işlemi de yapabiliriz. Çünkü hiç demo kurmadık biz daha önce. E, bu şekilde demo kurabiliriz. Mesela bunu kurup bunun üzerinden ilerleyebiliriz. Veya buradaki seçenekleri kullanmayı birlikte inceleyebiliriz. Onun dışında e, kullandığımız, mesela şu an halihazırda kullandığımız Antares teması vardı. Bu da Woodmart yapımcılarının bir teması olarak karşımıza çıkıyordu. E, hemen sitemizi görelim. Bu siteyle de toptan bardak suyu oluşturmuştuk ve burada e, Search Console alanına baktığımızda burada S E O'nun etkisinden bahsetmiştik. Mesela son yedi günlük sürece baktığımızda e, sıralamalarımızı daha net anlayabiliyoruz. Örnek veriyorum, toptan bardak su yazıldığında direkt ilk sırada yer alıyormuş. Tabi bu da bizim için her zaman güzel bir seçenek. Bardak su toptan, bardak su fiyatları toptan. Mesela e, on tane tıklama almışız burada. Ama ben buna şimdi e, Google Ads kısmından baktığım zaman bunun mesela tıklama başına maliyeti, örnek veriyorum beş lira olsa on tıklamada elli lirası gidecekti kullanıcının. Ama bunun yerine S E O katkısıyla e, son yedi günlük süreçte aldığı on tıklamaya hiçbir şekilde ücret ödemedi. Tam bu noktada aslında S E O'nun değerini anlıyoruz. Ve e, ek olarak şunu da belirtmek istiyorum.
Google Ads e, yani Google reklamlarını, Google Ads'i anlayabileceğimiz, kavrayabileceğimiz, en azından mantığını oturtabileceğimiz kapsamlı bir eğitim çekmeyi planlıyorum. Bu eğitimi de yine YouTube üzerinden yayınlamayı düşünüyorum. Daha önce bahsetmiştim. Bir online eğitim satmayı düşünmüyorum aslında. Çünkü her projenin kendi içinde farklı dinamikleri olabiliyor. O yüzden e, burada dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Onları ben göz önünde bulundurduğum için çok fazla düşünmüyorum aslında online eğitim çekmeyi. Ama e, daha farklı bir konsept oluşturabilirsem, ki hani çok vakit alan bir şey olacak ama olur da yapabilirsem sektörel bazda mesela, e, o zaman online eğitim çekmeyi düşünebilirim. Çünkü direkt olarak o sektöre fayda sağlamak, o sektörde çalışan kişilere fayda sağlamak için etkili olacaktır. Şimdi geldik Analytics kısmına. Bakın Analytics kısmında biz ne yapmıştık? Etkinliklerimizi Tag Manager sayesinde etkinliklerimizi takip ediyorduk. Mesela sepete ekleme etkinliği, bakalım e, şurada veri görüntüleme etkinlikler kısmından görebiliyorduk. Son yirmi sekiz günlük süreçte Add to Cart seçeneği doksan altı kez tıklanmış ve altmış yedi kullanıcı tarafından. Yani bu ne demek? altmış yedi kullanıcı gelip burada sepete ekle butonuna tıklamış. Sonra atıyorum alt kısma inmiş. Burada başka bir ürün bulmuş diyelim. O ürünü sepete eklemiş falan gibi. E, bu yaptığı eylemleri biz ne yapıyorduk? Analytics üzerinde ölçüyorduk. Bakın şurada. E, onun dışında gönder butonu var. Mesela ölçümlediğimiz buradaki seçenekler var. E, bunun dışında bakın bizim e, aslında önemli noktalardan biri de şurada, hemen bu alana girelim. Burada e-postalarımız vardı. Şimdi ben bu alana bir giriş yapacağım. Sonrasında e-postaları açacağım size. Şimdi öncelikle Gmail'de yer alan e, e-postalardan bahsedelim. Bakın Google arama etkisi diyor. yirmi sekiz günde yedi yüz e, tıklama almışız Google'dan. E, bunu dediğim gibi hesaplayabilirsiniz. Örnek veriyorum, tıklama başına maliyeti bazı sektörlerde daha fazla. E, on T L ödediğinizi düşünün tıklama başına. Bu kelimelerde ortalama. yedi yüz tıklamaya yedi bin T L ödeyecekken bundan e, kurtulmuş oluyorsunuz. Tabi burada Merchant Center seçeneği de var. Bakın burada da bin tıklama almışız. Yani Google'da e, bizim ücretsiz listelemeler yaptığımız ürünler vardı. Bu ürünlere e, tıklamaların geldiğini gösteriyor ve bunlar sayesinde kullanıcılar bizim sitemize geliyorlar. Bakın tıklama potansiyeli de yüksek olarak gözüküyor. Tabi bunlara da reklam verirseniz e, bu sayede reklamda da ön planda olabilirsiniz. E, Google reklamları dediğim gibi daha sonraki süreç. Onun dışında kurumsal mailde bakın burada e, kullanıcıların bize göndermiş olduğu mailler, yani fiyat istemeleri vesaire. Bunlar aslında neydi? Bizim yapmış olduğumuz bu sitenin görünür hale gelmesi, yani insanların görüp iletişime geçmesi anlamına geliyordu.
Ee, bunun dışında bizim aslında Toptan Bardak Su tarafında yapacaklarımız içerik oluşturmak, sosyal medya içerikleri, Google reklamları, yani kullanıcının karşısına çıkmak aslında. Ama bu süreçte bizim e, bu siteyle ilgili yapacaklarımız neredeyse tamamlandı gibi bir şey. Yani bu işi gerçekten yapan kişiler veya yapan markalar, örnek veriyorum Çobanpınar'ın artık bu siteyi alıp gitmesi gerekir. Neden? Çünkü toptan bardak su yazıldığında Google'a şu şekilde göstereyim. Ee, ilk sırada yer alan, reklamsız bir şekilde ilk sırada yer alan bir siteden bahsediyoruz. Son yirmi sekiz günde bu anahtar kelimede yetmiş altı tıklama almışız. Hatta bunu Search Console Insight seçeneğiyle de açabiliriz. Totalde yedi yüz seksen altı tıklama almış son yirmi sekiz günde. Ee, bazı kelimelerde de e, mesela en ucuz bardak su mesela elli sekiz, buradaki elli sekiz son yirmi sekiz günde tıklanma sayısını gösteriyor aslında. Bu şekilde popüler içeriklerimizi de görebiliyoruz. Ee, en çok işte Google'da yer alan, e, anahtar kelimelerimiz, üstlerde yer alan anahtar kelimelerimiz. Bu şekilde yer verebiliriz bunlara. Peki şimdilik aslında bu alanları anlatmış olduk. Yeni Woodmart eğitimi ve yeni Google Ads eğitiminden bahsetmiş olduk. Ee, bir sonraki videomuzda aslında verdiğimiz hizmetlerle ilgili alanları ben daha detaylı anlatmak istiyorum. Ee, o kısımda da tekrar görüşmek üzere.